Merhaba Ada Tesisat Ankara takipçileri. Bugün Ankara'da bir dairede tıkalı mutfak lavabosu açma işlemi gerçekleştireceğiz. Mevcutta görmüş olduğunuz lavabomuz tıkalı. Alttan da şöyle göstereyim. Suyumuz geriye doğru tepme yapıyor. Daire sahibimiz internet üzerinden arayaraktan bize ulaştı. Kendisi kendi yöntemleriyle lavabo açmaya çalışmış. Elimizde görüyorsunuz sıvı lavabo açıcımız var. Bu sıvı lavabo açıcıları sadece kısa mesafede etkili olur. Sadece lavabo sifonların devamındaki şu beyaz gırtlak borunun içerisinde temizleme işine yarar. Onun haricinde lavabo açıcıları kullanmanızı önermiyoruz. Şimdi firmamız Ada Tesisat kırmadan tıkalı lavabo açma işlemi gerçekleştirecek. Mevcutta görmüş olduğunuz makinemiz robot kanal açma makinesi. Şimdi spiral helezon uçlu yayımızı göndererekten tıkalı giderimizi açacağız. Şöyle yere doğru çömelirsin benim üstümden. Bas abi.
Bas.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi robot makineyle tıkalı mutfak giderimizi kırmadan açacağız. Yakından göster. Şu an helezon uçlu telimiz yaklaşık olarak da 8 metre gider borusunun içerisinde. 6 metre ileride telimizi gönderdiğimiz zaman elimizle tekleyerekten şu şekilde bir dönüş noktasında bir yağlanmaya denk gelmişti. Makinemiz kanal içerisine dönerekten yağlı parçayı parçalayaraktan ana kanal içerisine doğru gönderdi. Şu an mevcutta görüyorsunuz lavabomuzun suyu açık üst taraftan abi gösterelim şöyle. Alt kısımda herhangi bir kusma yok. Aşağıya bakalım tekrar.
Bu da bulaşık makinesi içerisinden çıkan ufak tefek yağlı atıklar veya tabakların üzerinde kalan pisliklerden kaynaklanıyor. Şu an giderimiz açıldı. Siz de ev ve iş yerlerinizde kırmadan tıkalı lavabo, tıkalı tuvalet ve kanal giderleri açtırmak istiyorsanız Ada Tesisat Ankara'ya arayaraktan 7/24 hizmet alabilirsiniz. İletişim numaramız 0553 267 21 91.